Ben doçent doktor Orhan Yücel, göğüs cerrahisi alanında doçentim. Reyap Hastanesi'nde göğüs cerrahisi uzmanı olarak çalışmaktayım. Aşırı terleme bizim fizik muayene esnasında bazen hastalarımızı direkt ilk görüşme esnasında bile damlar tarzında elinde özellikle veya koltuk altında, ayaklarında terlemeyi görerek çok rahat tanısını koyabiliriz. Bazen de hastayı bazen strese sokmak için sorular da soruyoruz ki bu terlemeyi kendimiz bizzat görelim diye. Ancak her zaman bu mümkün olmayabilir. Hastanın vermiş olduğu anamnezde örneğin tuzu atamaması, eline hep yapışması, kapı tokmağını çevirememesi, buna benzer olaylarda örneğin hemşire ise, sağlıkçı ise eldiveni giyememesi, pudrasız eldivenleri giyememesi gibi çeşitli hikayelere bakarak kararını vermekteyiz. El terlemesinin tanısı için değişik tetkikler zaman içerisinde önerilmiş. Fakat bunların içerisinde en faydalısı olan hastanın vermiş olduğu hikaye ve bizim görmüş olduğumuz bulgular. Aşırı terlemenin tedavisinde birçok alternatifler var. Bunlar medikal ilaçlar olabilir, kremler olabilir, botoks olabilir veya cerrahi yöntemler olabilir. Bunlar da blokaj olabilir veya direkt ETS dediğimiz şu anda dünyada en popüler ameliyat şekli olabilir. Ancak bunların içerisinde örneğin kremin kendine göre yan etkileri var. Ağır metaller vücuda alınabiliyor. Botoksta sık tekrar artı botoksa bağlı bazı komplikasyonlar görebiliyoruz. Bunun içerisinde tüm dünyada en çok kabul gören yöntem ETS dediğimiz kamera sistemiyle girip iki tane port deliğinden yaklaşık olarak bunlar da 1 santimin altında oluyor. Girip ilgili siniri bulup ondan sonra buraya stapler yerleştirerek işlemimizi tamamlıyoruz. ETS ameliyatlarındaki en büyük sıkıntımız refleks terleme olayıdır. Bazı makalelerde %20-30, bazılarında %60 civarında refleks terleme dediğimiz, evet, el ve koltuk altı hatta ayak terlemesini kısmen kesebiliyoruz. Ancak vücudun diğer bölgelerinde terlemeye yol açabiliyor. Bunu da bizim önlememiz için burada değişik alternatifler var. Bunlardan bir tanesi teknik olarak koterin hemen hemen hiç kullanılmaması sinir kesilerinde. Direkt hastalarımıza klips kullanılarak bu işlemi yapmaktayız. Klipsler titanyum oluyor. Herhangi bir MR tomografi çekimine engel değiller bunlar. Bunları kullandığımız zaman kişinin tecrübesine göre işte güncel olan literatür bilgilerine hakim olduğunuz zaman hangi seviyede ne kadarı kısımlık bir siniri tamamen bloke etmeniz gerektiğini bilirseniz eskiye oranla, daha geçmişteki tarihe oranla şu anda günümüzde çok daha az refleks terleme tablosuyla karşı karşıya kalıyoruz.
Bizim bu konuyla ilgili olarak özellikle son birkaç yıldır benim çok az vaka görmem veya hemen hemen hiç görmemem bundan sonra olmayacak anlamında değil. Tabii ki her hastamız bu riski göz önünde bulundurması gerekir. Karar vermemiz gereken en önemli noktalar şu: kişi artık bu işin bir çıkışı olmadığını, hayatını gerçekten kalitesini çok düşürdüğünü kendi vicdanında bunu hissetmesi lazım. Yani bizim ona karar vermede yardımcı olmak görevimiz, ancak kararı verecek kişinin kendisi hayatını artık idame ettiremeyeceğini, çok ciddi psikolojik ve başka sorunlara yol açtığını benimsemesi gerekiyor. Burada iki tane önemli nokta var. Bizim açımızdan biz bu ameliyatı kabul ederken hastanın gece yatarken bir terlemesinin olup olmadığına bakıyoruz. İkincisi de hastanın vücudunda genel bir terleme mi var ya da ise sadece el ve koltuk altında mı terleme var, ona bakıyoruz. Eğer bölgeselse, sadece el, koltuk altı, ayak terlemesi varsa ve gece yatarken terlemesi olmuyorsa bu bizi biraz ilgilendiriyor gibi. Diğerleri genelde başka hastalıklara bağlı ortaya çıkabilmektedir.